Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bir yuvamızda farklı bir mutasyon yavru geliyor, onu göstereceğim sizlere. Daha tüylenmedi, tahminimizi söyleyeceğiz size arkadaşlar. Onun haricinde şu anda bütün kafeslerde dalları var arkadaşlar. Bu üretimhaneye gelmeden önce Bertan abiyle birlikte <laughs> kuş takla atıyor yerde, gördünüz mü bilmiyorum ama Bertan abiyle birlikte bu dalları ürettiği tarlaya gittik. Bunlar da orada son kalanlardı arkadaşlar. Onları da toplayak dedi. Hem sen kendi kümesine verirsin dedi, hem de ben kendi kümesimdeki kuşlara veririm dedi. Onları topladık geldik arkadaşlar. Yerler zaten bayağı bir temiz. Kafes temizliğimiz yarın veya öbür gün yapılacak. Şu anda çok fazla kirlenmedi arkadaşlar. Hatta temiz de diyebilirim. Onun haricinde kuşlarımızın durumlarından birazcık bahsedeceğiz. Bildiğiniz üzere en son 18 takım eşe atmıştık. Bunların halleri, hareketleri, tavırları, durumları nelerdir? Bunlardan sizlere bahsedeceğim. Salmaya yavru kuş attık. Bir tane çok güzel, hatta şu an daldarıyı sapını kemiriyor aşağıda arkadaşlar. Onu göstereceğim. Onu da sahiplendirdik bu arada. İzmir'e bir arkadaşımıza söz verdik. Allah nasip ederse sağ salim bir şekilde o kuşumuzu da İzmir'e göndereceğiz. Şimdi arkadaşlar, benim ilk olarak göstermek istediğim sizlere mutasyon gelecek yavrumuz. Dilerseniz direkt çok fazla laf uzatmadan göstereyim sizlere arkadaşlar. Şöyle gelelim. Bakın, Japones takımımızdan geliyor yavru. Geçen kuluçkada hangi mutasyonda yavru vermişti hemen söyleyelim sizlere. Yeşil sarı spangle bir iki tane yavru vermişlerdi. Bir tane de painted yavru verdiler. Onları da salmada göstereceğim hatta. Bu yuvanın yuvadan gelen yavrular yani onlar arkadaşlar. Şimdi şöyle dişimizi de çok fazla rahatsız etmek istemiyorum ama yavruyu da görmem lazım. Birazcık rahatsız edebilirim yani. Güzel bir mutasyon geliyor. Bak bakalım. İkinci yavrusu da çıkmış. Daha dün bir tanesi çıktı. Bunun mutasyonu ne acaba? Kızım sen az dışarı çık bakayım. Ben bir yavrulara bakmak istiyorum. Hadi bakayım. Tedirgin olmuyorlar arkadaşlar. Bunlar alıştılar. Sürekli böyle haşır neşir olduğumuz için hayvanlarla. Bu arada ikinci yavru da mutasyon geliyor arkadaşlar. Gayet güzel. Vallahi çok mutlu oldum. Aşırı mutlu oldum hatta. Bismillah deyip şöyle yavrumuzu bir elimize alalım. Bakın, normalde gözü hayvanın ne olur? Siyah olur değil mi? Bunu da gördüğünüz üzere ten rengiyle gözünün oradaki renk aynı arkadaşlar. Birebir kopyası. Diğer yavruyu bir daha elime almak istemiyorum. Ya da alayım, göstereyim sizlere. Bu yeni çıkmış gerçi, bunu almayalım ya. Bunu ben şimdi bir de tutamam. Bunun da gözleri gene aynı arkadaşlar. Şöyle mi tutayım, nasıl tutayım? Aynen, bu açı iyi. Bakın gözleri gözüküyor arkadaşlar. Kameraya odaklamaya çalışıyorum ama. Kırmızı göz. Yani nasıl bir şey gelecek? Hemen örnek vereyim. Kesin bir sonuç yok. Kesin kırmızı göz olacak ama nasıl mutasyon gelecek ondan tahmin yürütelim sizlerle arkadaşlar. Çok güzel. İkinci yavru da kırmızı göz gelmiş. Muazzam. İlk kuluçkada kırmızı göz yavru atmamıştı bizlere. Şimdi Lutino gelebilir, albino gelebilir ama albino geleceğini çok sanmıyorum. Lacewing gelebilir. Lacewing nedir? Lacewing de babasının aynısı bakın.
Şöyle durduralım. Bakın babası Lysing mesela arkadaşlar. Sarı, kırmızı göz ve kahverengi kanat desenleri var. Sakalları da gene aynı şekilde. Fallow da gelebilir. Bu mutasyonların gözleri kırmızı oluyor arkadaşlar. İnşallah Fallow veya Lysing gelir. Bunlar biraz daha değerli mutasyonlar arkadaşlar. Lutino da gelirse şurada gördüğünüz sarının kopyası olacak. Yani sapsarı kırmızı göz olacak. İki yavrunun da gözleri %100 kırmızı arkadaşlar. Ciddi anlamda güzel bir kan yakalamışız. Bu takımdan böyle kırmızı göz yavru almak ciddi anlamda güzel. Erkeğimiz kırmızı göz, dişimiz kırmızı göz değil. Lutino DF diye geçiyor. Sarı ama siyah göz, yani kırmızı göz değil. Double faktör olarak geçiyor arkadaşlar. Bunlardan kırmızı göz gelmesi cidden mutlu etti. İlk kuluçkada gelmedi zaten ben birazcık ümidim kesmiştim ama ikinci kuluçkada gelmesi beni ciddi anlamda mutlu etti. Şimdi en son salmayı göstereceğim. Yavrumuzu atmıştık. Onları göstereceğim arkadaşlar. Ama şimdi dilerseniz hazır buradan başladık. Buradan gidelim, takımlarımızı birazcık yorumlayalım. Ne durumdalar? Nasıl haldeler? Sizler de merak ediyorsunuzdur büyük ihtimalle. 18 tane takım attık. Bunların hangisi iş yapacak? Hangilerinde herhangi bir hareketlenme yok? Bunlardan birazcık bahsedelim. %100 yumurta gelecek bakın bunlardan. Çünkü dişimiz sürekli yuvada vakit geçiriyor. Yuvada yatıyor arkadaşlar. Erkeğimiz yuvaya ilgili. Bunların altından gelecek yavru gene mavi, yeşil ve daha çok da gri ağırlıklı gelir. Yeşil ve gri ağırlıklı gelir arkadaşlar bunlardan yavru. Bunları bekleyeceğiz. Bunlar yuvaya giriş çıkış var. Çiftleşmedilerse bile %100 çiftleşme bunlardan gelecektir. Çünkü dediğim gibi çok iyi anlaşıyorlar ve yuvaya giriş çıkış var. Hatta dişimiz de şu anda yuva ağzında arkadaşlar. Dişi erkekten kalıplı bu arada, onu da söyleyeyim. Japonesler anlaşıyorlar ama şu anda yuvaya giriş çıkış yok arkadaşlar. Aşağıdaki dişimiz yuvaya çok fazla giriyor ama Japones erkeğimizde iş yok. Japones erkek ne zaman hareketlenirse o zaman onlar da çiftleşeceklerdir. Dişi eş seçmiyor arkadaşlar. Demiştik yani böyle kuşlarda kolay eş tutturuluyor diye. Bu eş seçmiyor. Onu söyleyeyim sizlere. Bunlarda çok bir hareketlenme yok. Çok iyi anlaşıyorlar ama dişinin yuvaya ilgisi yok. Dişi normalde bu arkamda gördüğünüz kafeslerde kuluçka geçirmişti. Belki onu alıp buradaki kafeslerden bir tanesini atabilirim arkadaşlar. Çünkü arkamdaki kafeslere alışık. Buraya birazcık alışması uzun sürebilir. Japonesler de kurlaşıyorlardı. Renkleri çok güzel arkadaşlar onların da. Çok fazla yaklaşmak istemiyorum onlara çünkü zaten korkuyorlar. Ben yaklaşınca da tedirgin olacaklardı illaki. Bunlar da bu kafeste yumurtlamazlarsa eğer bunları da tel kafese alıp deneyebiliriz arkadaşlar. Böyle bir şey de yapabiliriz. Bunların zaten yavrusunu biz salma kafesi aldık. Bugün izleyeceğiz. Hatta bir iki gün izleyeceğiz arkadaşlar. Yem kırıyorsa tam anlamıyla yeni sahibine göndereceğiz. Bakın bu arada kafeslerimizde kumluklarımızı da koyduk. Sezon başladı. Düzenli mama verişlerimiz devam edeceği için yavru besleyecekleri için hayvanlar kursak mantarı olmasınlar diye böyle kafeslerimizde kum bulunduruyoruz. Şöyle göstereyim. Bu arada şurada yavru ölmüş gibi gözüktü. Ben dedim ki burada yavru yok. Ne ara yumurtadan yavru çıktı dedim. Ama bunlar yuvada kullandığımız çam cipsinin parçaları arkadaşlar. Şöyle gösterelim. 3 tane yumurtamız var. Gayet güzel yumurtlamaya devam edecektir. Tahminen 6 ila 7 tane yumurta yapacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Aşağıya geçelim. Bu arada bütün kuluçkaya yatırdığımız kuşlarda yumurta doluluğunu ve yumurta sayısını artırmak için kullandığımız takviyeler var arkadaşlar. Mama hazırlığı, mama yaptığımız zaman genelde kullanıyoruz için ama harcayan suluğa verdiğimiz vitaminler de oluyor. Bununla ilgili zaten çok video çektim. Tekrardan da istenilirse eğer çekebiliriz. En son kralı işlemiştik. Onlarda da durum böyle arkadaşlar, bakın. Dişimiz yuvada, erkeğimiz yuva ağzında, gayet güzel anlaşıyorlar. Bu arada kralın yavruları çok çok güzel geliyor. Hepsi yeşil geliyor. Bir tanesi spangle yeşil geliyor arkadaşlar. Diğerleri klasik. Hani bu mesela kralın yavrusu. Bakın bu dişi olduğu halde hayvanın sakalı, kalıbı gayet yerinde arkadaşlar. İkisi bu mutasyon geliyor ama erkek, ikisi de erkek gözüküyor. Bundan daha kalıplı olacaklardır. Bakın bunlar yeni eşleme mesela. Hemen gösterelim. Burada resesif bir erkeğimiz var. Dişisi gri şov dişi arkadaşlar. Bunlar %100 çiftleştiler. Zaten eşe attığımız zaman da kuyruk kaldırıyorlardı birbirlerini. Hatırlayanlar illa ki çıkacaktır. Bakın oturan takımları en son sayacağım sizlere. 18 tane takım attık. Hangilerinden yakın zamanda yavru yumurta alacağız onları göstereceğim sizlere. Bakın bunlar yeni eşleme. Dişimiz yuvada. Yuvadan çıkmıyor hatta neredeyse. Erkeğimiz de yuva ağzında dişisini besliyor arkadaşlar. Çok güzel oldular. Renk uyumu harika oldu. Dişi mavi spangle, erkek gri spangle. Ciddi anlamda güzel bir takım oluşturduk. Hemen sağdan devam edelim. Bunlar zaten eşe atılmışlardı. Hazır takımlar yani arkadaşlar. Hazır değil de yine buraya geldiğimiz zaman eşe attık, yavru yumurta aldığımız takımlar diyelim yani. Ben evdeyken bunları eşe atmamıştım. Buraya geldik. Burada eşe attık. Bunları da burada oluşturduk yani. Daha önceden eş değillerdi arkadaşlar. Bunlar eşe attığımız gibi çiftleştiler. Videonun başında zaten ilk bunları attım ben. Yuvaya giriş çıkış var. Çiftleşme var. %100 yavru yumurta gelecek bunlardan da. Bakın bunlar çok güzeller. Erkeğimiz özellikle rengi çok güzel. Dişi beklentilerim çok çok üstünde oldu. Bunlar da yumurta gelecek. Bunlarda hareketlilik biraz ilk attığım güne göre az arkadaşlar ama araları çok çok güzel. Birbirlerine ilgililer, birbirlerini besliyorlar, birbirlerini kaşıyorlar. Bunları bekleyeceğim çünkü renk uyumu ciddi anlamda çok güzel arkadaşlar. Şöyle gösterebileceğim bir açı olsa. Şuradan mı çekelim? Erkeğimiz zaten muazzam. Bu arada maşallahınızı alırız arkadaşlar. Dişimiz keza gene aynı şekilde sarı yüz mutasyon ki benim en sevdiğim mutasyonların başında geliyor arkadaşlar. Bunları bekleteceğim. Bunlara dokunmayacağım. Bunlarda yuvaya giriş çıkış var. Dişimiz sürekli yuvada vaktini geçiriyor. Bunlardan da sürekli mavi spangle yavru gelecekti bunlardan da. Bakın bura komple tamam. 3 takım. Anlaşılan bunlardan birazcık geç gelir ama yumurta. Diğerlerinden erken gelecektir. Bunlardan erken gelir. Bunlar eşe attığımız gibi çiftleştiler. Bunların da fotoğrafı ve videosu bizim hem YouTube kanalımızda hem Instagram adresimizde var. Yuvalarını açmaya çok gerek yok ama ben gene de göstereyim. Bakın yuvayla da oynamış zaten hayvan. Buralar normalde hep temizdi arkadaşlar. Yuvayı da gösterelim şöyle. Yuvayı bayağı bir eşelemiş. Yukarıdaki de yuvayı eşelemiş. Onun eşeledikleri de aşağıya düşmüş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Güzel. Bu iki takım da anlaşıyorlar. Bunların arası çok çok iyi. Eşe attığım zaman hatırlarsınız. Çok yanaşmamışlardı birbirlerine ama videodan sonra arkadaşlar ben gene de bunları bekleyeceğim dedim. Bekledim.
Ve dişi yuvaya giriş çıkışa başladı. Araları gayet güzel, kurlaşıyorlar. Birbirlerini besliyorlar. Bazı kuşlarda böyle oluyor. Hani eşe attığınız zaman direkt etkisini gösteren de oluyor. Karakterine bağlı hayvanın biraz da. Bir de yan yana durduktan sonra belli bir vakit geçirdikten sonra arkadaşlar birbirlerine ilgi alakaları artıyor. Ama bu genelde olmuyor. Çünkü ben eşe attığım zaman görmüşsünüzdür. Yeni eşlemelerde dahi arkadaşlar hayvanlar çiftleşiyor ama karakteri bazı hayvanların çok değişik oluyor. O da çok nadir yani. Hepsi böyle değil. Onu söyleyeyim. Bakın 18 tane kuş attık. Bir iki tanesi böyle oldu mesela. Diğerleri komple anlaştılar zaten. Bakın burada komple tamam. 3'te 3 diyeceksiniz. İkisi çiftleşti. Bunlar da yuvaya giriş çıkışlara başladı. Bu gayet güzel bir rakam arkadaşlar. Bunlar yuvaya giriş çıkış var, çiftleşme var. Bunları da gösterelim. Dişinin kanatlı bu arada erkeğe göre daha sağlam. Odaklıyorum, göstermiyor. Kapağını açalım bari. Bakın bütün kafeslerde dallarımız var. Dalları isteyen arkadaşlarımız da bizim sitemizden sipariş verebilirler arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında bizim alışveriş sitemizin linki her zaman bulunuyor. Google'da hatta Aytanpet yazdığınız zaman da direkt çıkacaktır. Bu takım çok güzel oldu. Dişimiz ayrı güzel, erkeğimiz çok çok güzel arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bunlar muazzam oldu. Bunlar da gene kuyruk kaldırdılar da çiftleşmediler herhalde, öyle biliyorum. Belki çiftleşmiş de olabilirler. Ben şunu söyleyeyim size arkadaşlar. Ben sürekli 7/24 burada vakit geçirmiyorum. Onu söyleyeyim. Ben hani size video çektiğim kadar videodan sonra bir de 15-20 dakika kadar da işte suyuydu, vitaminiydi veya yemiydi. Onlarla uğraşıyorum. Dışkı kontrol yapıyoruz her gün. Yavruların kontrolünü yapıyoruz. Yuvalarda yavru olan yuvalarımız var. Onların kontrolünü yapıyoruz. Ondan sonra gidiyoruz. Kuşlar burada tek başınalar yani arkadaşlar. Çok fazla da rahatsız etmiyoruz. Onu söylemek istiyorum. Ve sürekli de burada vakit geçirmiyorum. Siz ne biliyorsanız aynısını ben de biliyorum yani, öyle söyleyeyim. Buraya gelelim. Bunlar anlaşıyorlardı. Kuyruk kaldırma vardı ama henüz bir çiftleşme bildiğim kadarıyla yok. Yuvaya giriş çıkış var ama bunlarda da arkadaşlar. Bunları da bekleyeceğim. Güzel yavru vereceklerdir. Bunlara dokunmam yani. Kalacaklar. Bunlar eşlerdi zaten. Kalacaklar. Kuyruk kaldırdı. Çiftleşme olmadı. Kalacaklar. Sayalım. Hazır takım, onu saymayalım. Ya da 18 takımın içinde sayalım. 1. Anlaştılar. Kuyruk kalktı. Çiftleşme gelecektir. 2. 3. Bakın yuva ağzında gene. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Bunları gene ben şüpheli olarak sayayım arkadaşlar bakın. Hepsi samimi, bunlar biraz daha mesafeli ama dişimiz yuvaya gidiyor. Bakın şu anda da yuvaya girdi zaten. 10. 10 tane burada var. Buraya gene saymıyorum. 10, 11, 12, 13, saymıyorum. 13, 14, 15. 18 takımlı eş atıp da 15'inden böyle hareket görmek ciddi anlamda muazzam bir rakam arkadaşlar. Biraz da şansınızın yanınızda olması lazım. Tabi bu buralara gelene kadar bayağı bir bakımlarını yaptık hayvanların. Zaten takip eden arkadaşlarımız da çok iyi biliyorlardır. Düzenli olarak mamalarını verdik. E vitaminlerini verdik. Sezon öncesi en çok verilmesi gereken vitamin dişilere kalsiyum. Çünkü hayvanlar kuluçka süresince yumurtlayacağı için kalsiyum kaybedeceklerdir arkadaşlar. O kalsiyumu tekrardan kazanmak için de bünyeye iyice bir kalsiyum depolamak lazım. Ama bunun oranını doğru tutturmak lazım. Fazlası da pankreas sorununa çeviriyor. O nedir? Beyaz dışkı sorunu yani arkadaşlar.
Kalsiyumu da doğru oranda vermeniz lazım. Takımları gördünüz. Şu anda oturan 25-24 tane kafesimiz var eşya atılmış olan. Bunların 21'i 22'si garanti yavru yumurta verecek kuşlar haline geldi arkadaşlar. Gayet de güzel araları, bir problem yok. Bakın bunlar mesela araları birazcık açık demiştim. Hayvanlar direkt yuvaya girdiler. Bunları da kesin olarak sayabiliriz. Hatta şu anda da yuvanın içinde dişimiz yani. Erkeğimiz de yuva ağzında dişiye kur yapıyordu. Bunları bekleyeceğiz arkadaşlar. Benim vaktim var, acelem yok. Sabırlı bir insanım zaten. Her zaman da bekledim şimdiye kadar ve sonuçları da gayet güzel oldu. Yine beklemeye devam edeceğiz. Yavruları hala bu arada yukarı kafese alamadım. Onları yakın zamanda yukarı kafese almam lazım. Şöyle aşağıya geleyim. Bakın biraz önce mesela eşe diyorum, salmaya attığımız yavrumuz burada. Rengi muazzam arkadaşlar. Şunun rengine bakın. Ciddi anlamda çok güzel bir rengi var. Bu da resesif ama bu sarı gri mutasyonu. Normalde resesifler bizde biliyorsunuz sarı, mavi veya su yeşili ayarında oluyordu. Bu direkt sarı gri, ilk defa bu mutasyonda bir yavru aldım. Resesifte daha doğrusu bu renkte, yanlış söyledim. Bu renkte ilk defa bir yavru aldım. Gayet de güzel geldi bu arada. Kuşların çoğu artık renk. Bakın arkadaşlar burada güzel bir dişimiz var. Burada güzel bir dişimiz var. Erkeklerimiz bakın yukarıda mavi bir erkeğimiz var. Çok sağlam geliyor bu arada o da. Karşıdaki yeşil erkeğe söylememe gerek yok. O kendi zaten belli ediyor kendini. Bu mavi erkeğimiz de gene çok sağlam. Gayet güzel kuşlar geliyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim sizlere onları da. Hatta şöyle güzel bir tane de fotoğrafını mı çekeyim? Yem kırdığı gibi dediğim gibi göndereceğim arkadaşlar. Bir problem olmuyor. Gönderimini her türlü sağlıyoruz. Başka şu anda gösterdiğim veya göstermediğim bir kafes var mı? Bakın mesela şunlara demiştik. Araları birazcık açık diye. Şu anda ilgililer mesela ama yuvaya giriş çıkış yok arkadaşlar. Bakın birbirleriyle gayet samimiler, ilgililer, alakalılar. Bakın dişimiz yuvada yatıyor. Dişimiz yuvada yatıyor. Videoya başlarken dişi yuvadaydı. Dişimiz yuvada yatıyor. Bu saydıkların hepsi yeni takımlar arkadaşlar. Yuvadan çıktı daha doğrusu videonun başında. Biraz önce yuvaya girdi. Bu sürekli yuvada vaktini geçiriyor zaten. Yuva ağzındaydı. Bakın yuvada. Bu yuvadaydı. Bu iki takıma mesela çok sevindim. Bunların dişleri birazcık daha baskın karakterdi. Gayet güzel oldu. Bilmiyorum, ben çok sevdim takımların. Hepsi içime sindi, açık konuşayım. Özellikle renk olarak yavru beklediğim takımlara soracak olursanız şu ve şu. Kalıp olarak beklediğim takımlarda direkt bu arkadaşlar. Bununla şuradaki mavi. Renk olarak beklediğim başka takımlar da var tabii ki arkadaşlar. Onları da gösterelim sizlere. Birisi burası. Onu gösterelim. Bir tane daha vardı. O nerede? O da kraldı herhalde ya. Bir tane daha renk beklediğim takım vardı. Japon eseri olsa bunlardan da rengarenk gelecek ama şunların yavruyu ciddi anlamda çok merak ediyorum. İkisi de kırmızı göz gelmiş. İnşallah ya Lysing ya da Fallow tarzı bir şey gelir. Ama sağlıklı olsunlar. Mutasyon yine çok önemli değil. Zaten hayvan kırmızı göz yavru atmış. Yani gerisi de çok önemli değil dediğim gibi arkadaşlar. Çok konuştum. Başınızı ağrıttım. Kusura bakmayın. Videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.